Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir dakika dur. Çok pörtlek gözü çıktım.
Dur dur kaydı.
Böyle bir şey yaptım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Karaaslan. D G S iki bin yirmi beş sayısal iki yüz beşincisi olarak bugün sizlerle geometri çalışma planı yapacağız. Ya, geometri çalışma ile alakalı, çalışmanın önemiyle alakalı dün bayağı bir konuşma yapmıştım. Bugün de dedim ki hadi bir çalışma planı yapalım. Kenan Kara Hoca'dan dinlediğim için onun, eee, videolarından plan yapacağım. Onun ekran görüntülerini almıştım. Umarım hocamız da ekran görüntülerini aldığım için kızmaz. Çünkü bayağı bir ekran görüntüsü. yetmiş sekize kadar ekran görüntüsü almışım maşallah. Şimdi birden başlayalım. Burada size şundan bahsedeceğim. Geometriye nasıl çalışacaksın? Mesela Kenan Kara Hoca'yı nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Yani bazı arkadaşlarım oluyor, giriyor. Geometriden belli bir yere kadar çalışıyor, bırakıyor, çalışıyor, bırakıyor. Şimdi ilk kitabı açtığınızda, ilk videoyu da açtığınızda, bu arada ben bunları hep videodan S S aldım, şöyle göstereyim. Videoyu açtığınızda Kenan Hocam şöyle bir sizi karşılıyor. Önce zaten bir altı dakika konuşma yapıyor. Herkes kendini bir tanıtıyor, ne olduğunu, nasıl olduğunu falan. Kenan Hoca bu arada bayağı güzel geometri anlatan bir hoca. O yüzden onu öneriyorum zaten. Şimdi ilk açtığınızda adam size açı çeşitlerini anlatacak. Buralar çok rahat, çok güzel. Gün gün yapacağım bu arada. Bir yandan gün olarak yazacağım bunları, tamam mı? Buraları çok rahat bir şekilde öğreneceksiniz. Sonra ne olacak? Ee, şunları falan çok rahat bir şekilde öğreneceksiniz. Bunların yanına böyle kendisi çizecek edecek. Siz de o sıra kaleminizi alın çizin yani. Karşıdan geçip sadece dinlemeyin. Oradan sonra bak şunlar var. Öğrenme alanı soruları. Yani D G S ile en alakalı sorular bunlar oluyor. Yani bu öğrenme alanı soruları hocanın, e, konuyu öğretici klasik soruları. Bizim D G S'de de klasik sorular soruluyor bildiğiniz üzere. Yani bu klasik sorular sınava hazırlık için gayet güzel. Yani her, her konudan öğrenme alanında bir iki tane var. Sonra şöyle klasik sorulara başlıyor. Örnek bir, örnek iki diyor. Şimdi örneklere geçelim. Şimdi pazartesi ilk gün. Ben bir yandan şunları yazayım. Mesela pazartesi ne yapmanızı istiyorum? Pazartesi ilk gün şöyle bir yeni metin belgesi oluşturalım. Şöyle şunu atalım. Diyelim ki pazartesi. Öyle bir tane boşluğumuz olsun. Bir yandan YouTube'a girip tekrardan bakayım. Şöyle bir şuradan bakayım ya. Şuradan Kenan Kara hocamı bulurum ben. Şimdi buraları keseriz belki. Şimdi pazartesi ilk gün temel kavramlar ve doğruda açıları bitireceğiz. Yani ben bu videoları nasıl çekiyorum biliyor musunuz? Ortalama iki saat geometri çalışabilen birisi için çekiyorum. Ya iki saatin de biraz üstüne çıkabilirsiniz umarım. Çıkamazsanız yani bir saat falan çalışıyorsanız ortalama günlük bir saat çalışıyorsanız bir tane video izlersiniz. Ee, sonra şey yaparsınız. Birazdan onların planını yaparız. iki saatlik çalışan, bir saatlik çalışan diye. Hatta şuraya yazalım, tamam mı? Şuraya diyelim ki iki saatlik çalışma planı. Sonra bir saatliğine de yapacağım. Aynı şekilde şuraya da bir saatlik çalışma planı yazalım. Pazartesi iki saatlik çalışma planına göre şu birinci günü temel kavramlar ve doğruda açılar. Temel kavramlar ve doğruda açılar. Eğer bir saatlik çalışıyorsanız ne yaparsınız? Ee, pazartesi günü yazalım yine şuraya. Hiç erinmeyelim yazmaktan. Pazartesi. Temel kavramlar. Gayet de güzel oldu bence. Bunları yaparsınız. Şimdi birinci videonun sonuna kadar gelelim bakalım nerelere ses almışım, nasıl çalışmanız gerekiyor. Şimdi hocamız anlattı ya. Hocamız e, öğrenme sor yani şurada konuyu anlattı ya. Burada konuyu dinlediniz. Burada konuyu dinlediniz. Sonra öğrenme sorularına geldiniz. Hoca öğrenme sorusunu çözmeden önce kendiniz çözmeye çalışın. Bakın matematikte de geometride de sizin emek vermeniz gerekiyor. Siz kalkıp böyle hoca çözsün sonra ben çözeyim, hoca çözsün sonra ben çözeyim öğrenemezsiniz yani. Sonra örnek bire geldiniz diyelim. Örnek bire geldiğiniz anda yapmanız gereken bu hocamız çözmeye başlamadan önce bir videoyu durdurun. Kendi başınıza çözün. Sonra videoyu açın. Doğru mu çözmüşsün, yanlış mı çözmüşsün? Hoca nasıl gitmiş, sen nasıl gitmişsin? Bir tartış yani kendi açında. Sonra aynı şekilde ikinci soru. Bakın bu sorular, bir de soru soru fotoğraf aldım ki hangi sorular D G S için uygun. Bakın klasik bir soru D G S için uygun. Üçüncü soru. Heh. Bu soruyu ben ilk açtığımda demiştim ki bu nasıl soru? Yani mavi var, açık mavi var, yeşili var, kırmızısı var, çözemiyordum. Bu biraz Y K S'ye yönelik bir doğruda açılar sorusu. Yeni nesil bir doğruda açılar sorusu. Bu soruyu çözemediğiniz için çok üzülmeyin. Ben açıkçası konu anlatım kitabını da kitap olarak çıkartmamıştım. Siyah beyaz fotokopi olarak çıkartmıştım. Çünkü biliyorsunuz kitaplarda çok pahalı. Yani öyle çıkartmıştım. Bu soruyu da çözememiştim, renkli soruları. Siz alabiliyorsanız kitap almaya çalışın. Alamıyorsanız benim gibi yapmanız, yani yapacak bir şey yok. Yani dediğim gibi üçüncü soru çözemediniz, tamam üzülmeyin. Geçin. Dördüncü soru, ha dördüncü soru değil. Sonra tümler açılar, bütünler açı. Bunları, bunlardan bahsetmiş. Sonra yine öğrenme alanı. Bunlar önemli. Bunları öğrenin. Sonra örnek dört, örnek beş bunları çözebilirsiniz. Örnek altı yeni nesil bir soru ama kolay bir yeni nesil soru. Yani çözebilirsiniz. Ben bu soruları bir bir çözdüğüm için rahat rahat anlatıyorum. Sonra yine bir konu anlatım kısmımız var. Konu anlatım kısmını dinlersiniz. Kenara notlarınızı alırsınız. Yani sonra öğrenme alanı. Yine dediğim gibi D G S için en böyle sınav ayarında olan, yani D G S kaynaklarını açtığınızda karşınıza çıkan sorular hemen hemen böyle sorular oluyor. Bu örnek yedi bir tık trik vardı bu soruda, şimdi hatırlıyorum. Ee, şu kesinlikle doğrudur diyor ya, birinde bulamıyorduk. Örnek sekiz gayet kolay bir yeni nesil soru yaparsınız. Sonra ikinci videoya gelmişti galiba. Aynen bakın. Burada birinci video bitti. Birinci video elli sekiz dakikalık bir video. Siz bu videoyu bir buçuk x'te izlersiniz, büyük ihtimal iki x'te izleyemezsiniz. Çünkü Kenan hocam cidden hızlı konuşuyor bir de. <laughs> iki x'te izlerseniz size o normal bir hocadan daha farklı gelecek. üç x gibi gelecek. bir buçuk x'te izlersiniz. Yani elli sekiz dakikada bitirirsiniz not almayla beraber. Bir saatte bitirirsiniz. Bir saati bitirdiniz. Eğer ki bir saatlik çalışma pla-, planına göre gidiyorsanız Şey yapacağım. Birazdan yine değineceğim. Salı gününe koyacağım. Mesela ben salı gününe şey koyacaktım. iki saatlik temel kavramlar ve doğruda açıları bitirdiniz ya. iki saatlik çalışıyorsanız temel kavramlardan değil de doğruda açılar diye geçer soru bankalarında. Doğruda açılardan soru çözümü olacaktı. Ama mesela bir saatlik çalışan birisi içinse burada doğruda açılar videosu. Videosu. Benim tavsiyem iki saatlik çalışın arkadaşlar. Çok da geometriyi boşlamayın. Geometri güzel bir ders. Geometri rahat bir ders. Sonra ikinci güne geldik. Hocamız yine anlatıyor. Tanımları veriyor. Bir şeyler anlatıyor. Yani gayet de güzel anlatıyor. Zaten bu fotoğraf yarım çekilmiş. Ee, şurada yine anlatımlar var. Notlarınızı alırsınız. Burada yine öğrenme alanı soruları. Belli bir şeyden sonra tekrar etmeyi keseceğim. Yine aynı şekilde dokuzuncu soru. Ee, güzel bir soru yaparsınız. Güzel bir soru yaparsınız. Hızlı hızlı geçiyorum artık. on birinci soru güzel bir soru yaparsınız. Ben bu videoyu çekiyorum. Şimdi açacaksınız Kenan Kara'yı. Herkesin şöyle bir yo-, şeyi var. Ön yargısı var. Kenan Kara Hoca çok zor anlatıyor. Çok Y K S öğrencilerini anlatıyor diyeceksiniz. Ya o yüzden size böyle, e, hangi sorularda ha, tamam burası Y K S öğrencileri için, burası D G S öğrencileri için ayırıyorum. on iki D G S öğrencisi için, on üçüncü soru D G S öğrencisi için, on dördüncü soru Y K S öğrencisi için ama zor bir soru değil. Siz de çözün, yaparsınız. Ee, şu soru büyük ihtimal zor bir soru. Tam şu an hatırlayamıyorum. Zor veya zor değil. Yani yapın ama şu kadar yeni nesilde kafanızı bulandırmayın. on altıncı soru. Katlama sorusu olabilir bu. Aynen, bu bir katlama sorusu. Ya bakın, hiç katlama sorusu D G S'de gelmiyor ama yani ben Ö S Y M olsam ve D G S'yi bir tık zorlaştırmak istesem geometride katlama sorarım yani. Yani öyle diyeyim. Bu biraz kafanızda soru işareti bırakacak ama olsun. on yedi D G S için güzel bir soru. on sekiz ee, kolay bir soru yaparsınız. Merak etmeyin. Çok rahat yaparsınız. on dokuz D G S için güzel bir soru. Heh, sonra üçgende açı. Ee, artık üçgende açıya başlıyoruz. Daha ikinci, heh, birinci gün bitti galiba. Aynen. Birinci gün bitti. Şimdi birinci günü bitirdik. Birinci günü bitirdikten sonra yapmanız gereken ne biliyor musunuz? Şu salı günü geleceksiniz. Bununla alakalı sorular çözeceksiniz. Ama soru çözmeden önce lütfen konu anlatım kitabını tekrar edin. Konu anlatım kitabında çözemediğiniz soruları yıldızlayın. Soru çözümünden önce bir şey yapın ya. Ee, tekrar yapın. Yani önemli. Şimdi iki saatlik programa göre çarşamba günü. Çarşamba. Şuraya da perşembe yazayım. Çünkü perşembe de buna göre soru çözümü olacak. Bir saatlik çalışma programına göre çarşamba günü ne yapacağız çarşamba günü? Doğruda açılar. Soru çözümü. Peki perşembe günü ne yapacağız? Çarşamba günü orada yaptığımızı yapacağız. Hemen hemen programlar aynı zaten fark ettiyseniz. Ben ama yine de yazıyorum çekinmeden. Ee, siz de yapın. Siz de yapın. Üçgende açı, keskin. Bakın burada üç video var. Ee, çarşamba günü için üç videomuz var. İkinci gün için. Ama bu videolar ilk güne göre daha kısa. Tamam mı? İkinci gün çarşamba günü ne yapacağız? üç tane video diyelim hatta şuraya. üç tane video. Geri alayım.
Perşembe günü üçgende açı, ikizkenar üçgen, üçgende açılar soru çözümü. Üçgende açılar soru çözümü. E, çarşamba günü burada doğruda açılar yaptık. Bir saatlik çalış-, çalışmaya göre, bir saatlik çalışmaya göre ben olsam ne yapardım? Ee, şu videoyu bitirirdim. Bu videoda da canımın istediği yere kadar gelirdim. Yani öteki günü rahatlatmak için. Yani bir buçuk video, bir buçuk video diye yapacağız. Bir buçuk video yazıyorum. Zaten videoyu yani izliyorsanız bir yandan anlarsınız demek istediğimi. Yine aynı şekilde hocamız tanımları veriyor, anlatımları yapıyor. Bunlar çok değerli konular. Yani ilk konular ve buralardan bakın şu iki günlük çalışmayı bitirdikten sonra, şuraya kadar geldikten sonra iki bin yirmi dört D G S çıkmışındaki ilk geometri sorusuna bakabilirsiniz. O olması lazım. Ee, bir tek ek çizim vardı ikizkenar üçgende. Dika vardı. Yani onu bilirseniz şey vardı, yani direkt net yapabiliyorsunuz. Direkt geometri çok hızlı meyvesini vermez ama geometriden netler çok kolay yapılır D G S için. Öğrenme alanı soruları yine bizim için değerli. Burada hepsini ayrı ayrı çekmişim. Örnek bir D G S için uygun, örnek iki uygun, üç uygun, dört uygun, beş uygun. Yani zaten buralarda zor bir soru yok. Üçgende açılar çok şey olduğu için. Bu soru Y K S tadında bir soru ama kolay bir soru. Çok kolay bir soru, yapınca anlarsınız. Bu soru da aynı şekilde Y K S tadında ama bu da çok kolay bir soru. Rahat yaparsınız. Örnek on. Yani bu örneğin <laughs> Allah belasını versin. Ben ilk çözdüğümde yırtmıştım kitaptan ve bir kenara koymuştum sürekli tekrar etmek için. Sınavda da çıkmadı. Yani D G S'de de böyle bir soru çıkmaz. Y K S'de bir kere çıkmış. Ama o pusula hesabında paralel çizmeyi falan çok güzel öğrenmiştim. Zor bir soru. Direkt atlayabilirsiniz. Örnek ona geldiniz ya. Direkt atlayabilirsiniz. Yani görmemezden gelebilirsiniz, öyle diyeyim size. Bumerang kuralı, bunları öğretecek hocamız sonra size. Galiba şeyim şu an. Öğren ilk videodayız aynen. Bu kurallardan sonra şöyle sorular. Tamam, bitti. Şimdi geldik diğer videoya. Ee, ikizkenar Heh, ikinci günün ikinci videosu aynen. İkizkenar üçgen anlatacak. İkizkenar üçgen gayet değerli bir üçgen. Yani ileride de çok karşımıza çıkan bir üçgen. Yine sorular kolay. Bunu da yaparsınız. on üçüncü on dördüncü soru bir tık trikli bir soru büyük ihtimal. Tam hatırlamıyorum şu an ama katlamalı sorularda böyle bunları ben birazcık es geçmiştim D G S hazırlanırken. on beşinci soru yapmıştım. on altı yaparsınız D G S, on yedi D G S. on sekiz yine bir katlama sorusu. Katlama soruları yani bir kere mantığını öğrenince çok rahat yapıyorsunuz. Ya Ali ben çalışmak istemiyorum diyorsanız da katlama sorularını atlayabilirsiniz. Ama benim tavsiyem atlamayın, bir çözün yani. Ya bir ne olacak yani, çok beş dakikanız, beş dakika fazla çalışın derse. Ben size diyorum zaten bu soruları atlayın, şunları atlamayın diye. yirminci soru atlamayın, bu soruyu çözün. Şöyle bir üçgen tamamlıyorduk hatırladığım kadarıyla.
Bunu da yaparsınız. yirmi birinci soru yaparsınız. Rahat bir soru. yirmi iki rahat bir soru yaparsınız. Sonra e, üç, ikinci günün üçüncü videosuna geldik. Eşkenar üçgen. Zaten bak fark ettiyseniz ikinci günde o kadar ağır değildi. İlk zamanki S S'lere kıyasla daha azdı. Eşkenar üçgen anlatıyor. Eşkenar üçgen, ya ikizkenar üçgen, eşkenar üçgen, dik üçgen, ne bileyim, e, üçgen her şey değerli. Üçgende değerli olmayan hiçbir nokta yok, tamam mı? Onu da bilin. Öğrenme soruları. Sonra yine yeni nesil bir soru ama rahat bir soru. Çok rahat yaparsınız. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum artık yapamayacağınız soruya kadar. Yani burada yapamayacağınız bir soru yok şu anlık. Katlama sorularını da yapın diyorum. En sonda şuraya yazmışım, daha da videoyu uzatmayayım diye. Bu videoları da aynı şekilde, aynı bu tarzda izlersiniz demişim. Şimdi Perşembe günü soru çözümü yapmıştık. Üçgende açılar soru çözümü. Cuma günü ne yapacağız biliyor musunuz? Cuma günü şu üç videoyu halletmenizi isteyeceğim. Üçüncü günü bitirmenizi isteyeceğim. Şey yazacağım oraya. Kenan Kara üçüncü gün yazacağım. Şuraya yazayım. Kenan Kara üçüncü gün. Kenan Kara ile çalışmak isteyenler için iki saatlik ve bir saatlik çalışma programı, yine söylüyorum. Cuma günü yani bir saatlik çalışıyorsanız, yani iki saatlik çalışana kıyasla yarı yarıya daha az çalıştığınız için aynı hızda gitmezsiniz, onu da söyleyeyim. Perşembe, çarşambanın bir buçuk videosunu izlemiştik. Cuma günü de bir buçuk video. Sonra cumartesi günü eşittir. Bunların soru çözümü yok hatırladığım kadarıyla. İkizkenarlık ortalama. Bunların soru çözümü yok soru bankalarında. Bunlar soru bankalarında geçmeyen yerler. Cumartesi günü ne yaparsınız biliyor musunuz? İsteyen, ilerlemek isteyen ilerler. Ama ben artık bir şey yapmanızı isterim yani. Bir şeye başladık ya. Biraz yavaşlayın ya. Abartmayın yani. Şeyde bir haftada yedi günde üç günlük ilerlettik. Hatta altı günde üç günlük ilerlettik. Bir dinlenme süresi de koyacağım. Pazar gününü geometri için falan tatil koyuyorum. İsteyen çalışır, istemeyen çalışmaz. Bu bir program prototipi. Tamam, prototipi. Yani isteyen üstüne bir şeyler ekleyebilir. Tamam. Cumartesi günü e, tekrar yazdım buraya. Yani geometri harici bir dersiniz varsa ona da çalışabilirsiniz. Cumartesi günü bir buçuk, yani bir saatlik çalışma yapan birisi için cumartesi günü ne olmalı biliyor musunuz? Cumartesi günü şu bir buçuk bir buçuk bitirdik. Üçgende açılardan soru çözmeli. Üçgende açılar soru çözümü. Ya şunu pek tavsiye etmiyorum. Şu kısmı. Şöyle bir alayım. Şu kısmı tavsiye etmiyorum. Ya bir şeye başladıysanız bir saatlik çalışma hiçbir şey ya. Bir saatlik çalışma dediğiniz cidden hiçbir şey. Yani bir saatlikler ikiye çıkarmaya çalışsın. İki saatlik çalışanlar bir tık üçe, iki buçuğa arttırmaya çalışsın. Üç de tamam, şimdi sabahtan bir matematik çalışacaksınız. Akşam geleceksiniz geometri çalışacaksınız. üç sizi yıpratabilir. iki, iki ile iki buçuk iyidir yani. Ama Tam da yüz yirmi dakikayla yetinmeyin yani, anladınız mı? Ne bileyim bir yüz otuza çıkın, bir yüz kırka çıkın. Arttırın biraz biraz böyle. Bunlar önemli arkadaşlar. Yani biraz ittirin, birazcık daha fazla yapın. Elinizden gelenin bir tık fazlasını, bir tık fazlasını yapmaya çalışın. Neyse bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Zaten on beş dakika kırk bir saniye olmuş. Bu videoyu direkt hiç editlemeden, editlemeden paylaşacağım. Haydi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.